Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte toybox açacağız. Tamam mı?
Evet, bugün Meryem'in babası Toybox getiriyor.
Hı hı.
Normalde biz çıkacaktık ama çıkamadık.
Evet. Evet. Evet.
Size Toybox'un hilelerini anlatacağız.
Hı hı. Hı hı.
Toybox'un içinden hesap makinesi ve ses kayıt cihazı çıkıyor.
Arkadaşlar.
Onun hilesini size anlatacağız ama biz dışarı çıkamadık. Meryem'in babası gelirken alacak. Onları açacağız.
Arkadaşlar.
Evet.
Arkadaşlar ama e, dışarıda çekmiyoruz. Babam alacaktı.
Evet, babası getirecek. Açacağız. Bakalım içinden ne çıkacak?
Ama
Ee, evet çocuklar, e, eğer içinden ses kayıt cihazı ve, veya hesap makinesi çıkmazsa bir sonraki videomuzda biz Meryem'le beraber gideceğiz almaya Toybox'ları ve size hilelerini anlatacağız çocuklar. Çok heyecanlı. Bu videomuzdan sonraki videomuzu da takip edin, izleyin, tamam mı? Kaçırmayın. Bu, bu videoya abone olun ki bir dahaki videomuzu, bir dahaki e, hileli videomuzu e, görebilirsiniz diye. E, çok güzel size hileli video anlatacağız ve siz de hesap makinesi veya ses kayıt cihazı bulabilirsiniz böylelikle, değil mi?
evet.
Evet çocuklar, babamızı bekliyoruz.
Evet.
O gelince Toybox'lar. Aa, geldi.
Aa, kapıyı
Koş koş koş. Koş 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 koş. Koş. Aa, aç bakalım.
kilitli.
Aa, bir sürü toybox.
Ver anne.
Gel gel gel.
Arkadaşlar.
Evet çocuklar, babamız aldı.
Evet.
Şimdi Toybox'ları açacağız.
İlk önce şunu açmak istiyorum.
Önce e, önce hilemizi anlatalım mı?
Hı hı.
Hilenin nasıl olduğunu anlatalım. Bir tane mıknatıs getireceğiz. Şimdi size hileyi anlatacağız çocuklar.
Hı hı.
Bekleyin bir dakika.
Hı hı.
Evet çocuklar, mıknatıs. Bir tane mıknatıs alacaksınız böyle.
Hı hı.
Mıknatıs lazım. Mıknatısın on çekmesi lazım. Şimdi biz gidemediğimiz için markette deneyemiyoruz. Şöyle bakıyoruz, bunu da çekmedi. Babası aldı çünkü. Ama biz size video çekeceğiz çocuklar.
Hı hı.
Hileli videoyu çekeceğiz size.
Hı hı.
Mıknatısın çektiğini alacağız ve evet, çık, bunlar da mıknatıs çekmedi. Şimdi açıp bakalım neler çıkacak. Meryem önce bunu aç.
Hı hı. Tamam, ver.
Dur bakalım, sert olanı açalım böyle. Ya bak şunu aç, şunu. Şunu merak ettim. Ne var acaba onun içinde?
Bakalım.
Çok merak ettim.
Arkadaşlar çok merak ettim ben de.
Ben de çok merak ettim. Acaba ne çıkacak?
Hı hı.
O biraz sert geldi bana ama yırt yırt. Evet. Tamam, sakızını çek. Aa, ne var acaba? Aç bakalım. Yırt. Baban yardım etsin mi açmana?
Tamam.
Dur
Acaba ne çıkacak? Çok merak ediyoruz. Aa, ne bu?
dur dur çıkartacağım.
<laughs> Ne çıktı Meryem?
Dur. Arkadaşlar için boyunca giremiyoruz. Bir şey çıktı.
Ne o?
Ama bakalım. Ne?
Ha, oyuncak çıktı, tamam. Şöyle, şöyle bir oyuncak.
Aa.
Şimdi bunu aç.
Ha.
Hangisini açalım? Şunu aç, şunu aç.
Tamam.
Babası da bir tane açsın. Ha, ikiniz açın bakalım. Evet, ne çıkacak acaba?
Pembe. Pembe kutu.
Pembe kutu mu?
Aha. Bak.
Evet.
Burada bir sakız var sanırım.
Tamam, hep sakız çıkıyor içinden zaten.
Ver.
Evet, kutuların içinden ne çıktı?
Hı. Bir dakika ben açıyorum arkadaşlar.
O neymiş? Bir tane bileklik çıktı çocuklar. Bileklik çıktı bundan da.
Aa, bir tane daha çıktı.
Evet, bir tane daha çıkmıştı. Bir tane de bileklik çıktı. Ama biz mıknatısla deneyeceğiz bunu, tamam mı Meryem? Bu hilesini göstereceğiz. Evet, bu oyuncak da çıktı çocuklar. Meryem, diğerlerini de açalım.
Tamam.
Şunu da aç. Evet, bakalım babasının açtığından ne çıkıyor.
Anne ben de bunu açacağım.
Tamam, onu da açabilirsin.
Yanında kalsın.
O neymiş? Ha, bir tane daha bileklik çıktı çocuklar.
Aa, aynısı.
Bakın. Evet, bir tane daha bileklik çıktı. Şimdi Meryem sen de aç. Bir tane de babası açıyor. Bir sürü toybox almış. Üç tane bekliyorduk biz.
Al sen aç babacığım onu. Ver onu ben açayım.
Tamam. Hadi aç bakalım Meryem. Ne çıkacak içinden onun?
Bilmiyorum ki.
Bak bakalım.
Bu yeşil bir şey var.
O ne?
Bakalım.
O da mı oyuncak? Bana göster. Ha, kalem çıktı.
Kalem bu.
Aa, o da güzelmiş.
Bir de bu çıktı.
Bu da ısırıyor.
Aynı aynı.
Ha, evet evet, bundan evet bir tane daha çıkmıştı.
Aynı. Aynı. Bu da aynı. Bunlar da aynı.
Aynen.
E, Ecosu'nun bundan vardı. Benim de bundan vardı.
Evet.
Aynısı.
Evet. O kalemi de göster. Bunu da açsana.
Dur açacağım.
Evet, ama biz size hilesini göstereceğiz bunu. E, hesap makinesiyle e, ses kayıt cihazını nasıl alırız?
Aynı nasıl başlıyor? Hmm, böyle.
Aa, ne güzelmiş Meryem, çizsene buraya.
Bak bu kapı.
E, çok güzel. Çiz bakalım. Oraya yazmıyor mu?
Ha.
Al aç.
Tamam, diğeri, diğerine yazıyor. Meryem bunu da açsana. Onun içinden ne çıktı? Aa, bunun içinden ev çıktı. Bakın, ev çıktı bunun içinden. Bir tane daha var.
Al babacığım sen aç.
Bunu açsana.
Aç bakalım.
Son kutumuz çocuklar. Ama biz size bunun hilesini kendimiz gidip markette çekeceğiz. Ee, bu videomuza abone olun. Diğer videomuzdan haberdar olmak için e, kanalımıza abone olun çocuklar.
Ay bir tane daha çıkmış.
Evet, buna da bu çıktı. Ama biz size ses kayıt cihazı ve e, hesap makinesi çıkarmak için hileyi göstereceğiz.
Arkadaşlar, arkadaşlar daha kapatmayın çünkü biz daha açmaya göstereceğiz.
Kanalımıza abone olun çocuklar.
Evet.
E, Toybox'un e, hileli videosunu e, görmek için kanalımıza abone, o, abone olmanız gerekiyor.
Hı hı. Evet, bakın arkadaşlar neler çıktı burada.
Hadi bay bay yap Meryem arkadaşlarına.
Arkadaşlar daha kapatmayın.
Hadi arkadaşlarına bay bay yap Meryem. Aferin. Bay bay çocuklar.